Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Ne yapacağız bugün? O ne?
Bakın bunlar benim resmim. Bunlar sim döktüm, böyle çok güzel bir resim. Ama daha henüz simleri kurumadı.
Kurumadı. Evet, Ilgar böyle bir sim dökmek, sim çalışması yapmak istedi. Değil mi? Eller de bayağı bir sim oldu galiba. Öyle mi? <laughs> Evet, arada böyle olabiliyor, değil mi? Şimdi ne yapıyoruz Ilgar'cığım biz?
Ders.
Ders yapıyoruz. Evet, her gün. Ama dur, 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 dur. <laughs> Daha o sayfayı bitirmiştik zaten. Neydi oradaki?
Anne.
Üçleri bul, daire içine aldı, değil mi?
Anne.
Efendim.
Ya ben eğlence için bunları yapabilirim.
Eğlence için değil, hayır. Orada ne söylüyorsa sana, ne istiyorsa hayır, ne istiyorsa onu yapıyordun, değil mi? Ne istiyordu senden? Üçleri bul, daire içine al diyordu. Sen de yaptın zaten, bu kısmı bitirdik biz, değil mi? Şimdi sıradaki şeyimiz ne? Sen eğlence için başka kendi kağıdın üzerine yapabilirsin. Şimdi kaça geçtik? 4'e mi geçtik?
Evet.
Evet, şimdi biz her gün Ilgar'la 5 sayfa böyle ödev yapıyoruz, değil mi? Siz aslında geçen sene bunları Lego okulunda, Ilgar Lego okulu diyor ana sınıfına, değil mi? Oraya gittiğinde öğretmenlerin size çalıştırmıştı ama tekrar hatırlamak için ve tabii ki hem parmak kaslarımızda çalışmayı unutmasın hem de öğrendiklerimizi unutmayalım diye bu şekilde biz yeniden çalışmaya başladık.
Artık koronavirüs olduğu için biz de dışarılara okullara gidemediğimiz için ben de böyle evde ders çalışıyorum.
Yapıyorduk arada. Evet. Evde yapıyoruz değil mi biz de? Aynen öyle. Böyle eğlenceli matematik diye sonra gösteririm. Ilgar bu işi bitirsin önce. Bir gösterebilir miyim kitabın adını?
Tabii ki böyle.
Teşekkür ederim. Şöyle eğlenceli matematik.
Dur. Şunu şuraya koyayım.
Tamam, bu kadardı. Göstermem. 3 yaş üzerindeki çocuklar için eğlenceli güzel şekilde matematiği öğretiyor.
Bakın kolyem, bileziğim, yüzüğüm var.
Kolyesi var Ilgar'ın, bileziği var, yüzüğü var. Neler var onların üstünde?
Unicorn.
Unicornlar. Ilgar unicornları çok seviyor. Burada da bir tane arkadaşı unicorn, onu izliyor, <laughs> değil mi?
Ve resimim de unicorn.
Resmin de unicorn, çok güzel. Şahane. Şimdi bu şekilde.
Ben başladım bile.
Tamam anneciğim. Görüyorum ben seni.
Ben bir okey yiyebilir miyim lütfen?
Ne yapabilir misin?
Okey yiyeceğim ya. Okey.
Okey diyeceğim.
Evet. Böyle yapacağım yani.
He, oraya. Tamam. Evet, güzel yaptın. Aferin sana. Devam edelim.
Okey yemek istemiştim de o yüzden.
Okeylemek <laughs> istemiştim.
Dur.
Doğru yapınca okeylemek mi yapıyorsun? Okey mi diyorsun?
Evet. Öyle diyorum.
Çok güzel.
Bak buralarda birazcık çizgiler var.
Evet.
Çok güzel. 1, 2, 3'ü çalıştık. Bugün 4'te. Arada da öyle egzersizleri var yaptırmak için, değil mi?
Evet herhalde.
Evet. Sonra da biz böyle boyama kitaplarımız var.
Wow, burayı da okey yedim.
Evet, onlarla da boyamalarını yapıyor Ilgar. Beğendiği bir tane seçiyoruz.
Bu da okey.
Her gün böyle bir çalışmamızı yapıyoruz, değil mi? Unutmayalım.
Bak hepsini okey yedim.
Yeniden hatırlayalım. Sen okeylemeden önce okeylemeyi ben yapıyorum biliyorsun, değil mi? Ne yapıyorsun sen?
Hı hı.
Sen çalışıyorsun, yapmaya çalışıyorsun. Tamam mı?
Benim canım istediğinde öyle okey yiyorum da.
Anladım ben seni de. Ama bakalım bir kontrol edelim. Gerçekten okeylenecek kadar doğru yapmış mısın acaba? Bence çok iyi gidiyorsun. Güzel gidiyorsun hatta.
Hop.
Evet.
Şimdi ben birazdan o kadar ders çalışmak istemişimdir ki. Ben birazdan şu kalelerin içini bile boyayacağım. <laughs>
Ama işte şeyimiz bu değil. Görevimiz, ödevimiz o değil. O kısım serbest zaman işi. Burada ne diyor? Mesela şimdi okula gittiğinde de öğretmenin sana bir iş verdiği zaman, bir ödev verdiği zaman verdiği ödevin karşılığı neyse onu yapacaksın. Burada ne diyor sana? Orada mesela kutulardaki tamamlanmamış 4 rakamları 4 o şekilde ok yönünde ilerleyerek sen de tamamla diyor. Yani görevimiz bu.
Yaptım. Yaptım.
Bakalım. Çok da güzel yapmışsın. Seni tebrik ediyoruz. Okey'i de burada <laughs> Ilgar'ın. Çok güzel.
Bu
Şurada da var.
da Anne bir dakika dur bir şey.
Burada da var. <laughs> Tamam.
Bakma.
Bakmayayım. Ama yine dediğimin dışına çıkıyorsun sanki.
Bak. Okey yedim.
Evet, gördüm. Şimdi sıradakine geçelim. Birinci sayfamız bitti.
Hey.
Burada ne diyor? Şimdi burada her bölümdeki meyveleri sayalım. İçinde 4 tane meyve olan kutuların yıldızlarını boyayalım.
Dur bir dakika.
4 tane meyvelerin yıldızlarını boyayacaksın. Say bakalım.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Evet. Demek ki onların yıldızlarını boyayacakmışsın, değil mi?
Anne.
Efendim.
Meyvelerin olduğu yer birazcık taşsa sorun yok değil mi?
Yok, o kadardan sorun yaratmaz.
Çok taşsa sorun.
Çok çok taşırma işte. Olay da o zaten.
Bazen çok ani kalem oluyor da o yüzden oluyor.
İşte dikkat edeceksin. Anladın mı? Dikkat edersen çok taşırmadan yapabilirsin. Biraz taşmasında sıkıntı yok.
Ay.
Ama çok taşması demek ne demek oluyor? Dikkatsiz yapıyorsun demek oluyor. Ama sen dikkatli yapıyorsun. O yüzden çok taşmıyor şu anda, değil mi?
Evet. Güzel bir yıldız.
Bunu giymek istedi şimdi.
<laughs> Onu okeylemek istedi canım. Hadi bakalım diğerini de yap.
Diğeri buydu.
Evet. Çok güzel. Okulları özledik, değil mi?
Evet, çok özledim.
Öğret.
Ve bu koronavirüsten de kızdım.
Öğret. Kızdık. Hepimiz kızdık artık, değil mi? Ama ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Hijyenimize dikkat ediyoruz.
Sağlık muhafızları.
Evet, hijyenlerimize dikkat ediyoruz.
Anne.
Maskemizi kullanıyoruz.
Sağlık muhafızlarını Rafadan Tayfa'da görüyorum.
Sağlık muhafızlarını Rafadan Tayfa'da görmüştüm. Tamam. Hijyenimize dikkat ediyoruz. Maskelerimizi takıyoruz, değil mi?
Evet, boyadım.
Böylece
Ben şimdi biraz da hepsinin yıldızlarını boyayacağım, biliyor musun?
hayır, hepsinin yıldızlarını boyamayacaksın. Burada ne diyor? İçinde 4 tane meyve olanların yıldızlarını boya. Yani sen bunların hepsinin yıldızlarını boyarsan ne yaparsın? Yanlış yapmış olursun. Yani okey alamazsın. Anladın mı? İçinde 4 tane yıldızları boyarsan o zaman okey alabilirsin ancak. Tamam. Sıradakine geçiyoruz. 5'i yapar mısın artık? Tamam mı?
Bir tane daha okey işareti yapmak istedi de.
Okey işaretleri öğretmenler yapıyor okey işaretlerini. Eğer sen doğru yaptıysan o zaman öğretmenin okeyliyor. Yani sen belki yanlış yaptın, güzel yapamadın. Öyle değil mi?
Evet.
Yani ödev yaparken bu işlem sana ait bir işlem değil. O işlem senin görevin değil. Senin görevin oradaki istenilen şeyi yapmak. Sana orada okey yap diyor mu? Demiyor. O zaman yapmayacaksın.
Okey'i bul görevi de vardır belki.
Hı?
Belki okey'i yap.
O gelince onu yaparsın. Şimdi var mı? Yok. O zaman
Seslerimiz <laughs> birleşti.
evet.
Dur, şurası birazcık fazla mı taşmış? Dur. Ben şurayı hemen ayarlayayım da.
Tamam.
Çünkü burası saçmış.
Evet.
O yüzden ayarladım ben orayı. Hop.
Evet.
Yaptık.
Dikkatli yapıyorsun. Bu tabii ki aynı zamanda bir hem rakamları öğreniyorsun hem de bir çizgi çalışması. Matematiği öğreniyorsun, sayıları.
Bazen kendi başıma öğrenmek için, bazen taşınarak da öğrenmek için yuvarlak yapıyorum. Bazen.
Normal kendin çalışıyorsun zaten sen. Şimdi sayıları biliyorsun zaten. Ama bilmek Yani biliyor olsan bile bu çalışmaya engel değil, değil mi?
Evet.
Onlara evet değil işte bak. Onları güzel yapmadın şimdi sen.
Dur bir dakika.
O kısımlarını birazcık ne yaptın? Salladın. Bu sonuncusunu bir daha yap.
Peki.
Bitireceğim diye ne yaptın? Güzel olmadı o.
Anne heyecanlanmıştım da o yüzden öyle.
Hı hı. Heyecanlanabilirsin, normal. Ama ne yapacaksın? Dikkati elden bırakmayacaksın. Aferin, çok güzel oldu işte o. Tebrikler. Şimdi bugün bu sayfayı da bitirdik. Üçüncüsü bitti. Bunu yapacağız.
Ben biliyorum, ben biliyorum, ben biliyorum.
6'yı da bitireceğiz. Neymiş? 5'leri daire içine al. Bul bakalım, 5'leri daire içine al. Evet.
Benim de okey yemek istiyor ama okey bilmiyorum.
Okeylemiyorsun. Sana sadece daire içine al diyor. Senden ne istiyorsa onu yapıyorsun.
Dur. <clears throat> Yanlışlıkla ikiye gelmiş olabilir diye birazcık.
Yok, sorun yok. Anladım ben onu.
Dur. Bakayım. 5.
Tamam. Bitti mi?
Bitti.
Hepsini aldın değil mi? Evet, son sayfamızda çalışalım. 6'yı yapalım bakalım.
Anne, bugünlük bir tane daha yapabilir miyiz ders?
Tamam, yaparız. 6'yı da yap. Arka sayfasında çalışalım o zaman. Tamam mı?
Bence gayet iyi yaptım ya bunu.
Güzel, güzel.
Silme yanlış yaptığım zaman silme işlemini ben hallederim anne.
Tamam. Tabii ki onu da öğrenmen gerekiyor.
Allah'ım ya Rabbim, yaptığım yerleri bir daha yapıyorum.
Sıradakine geç, oldu, o oldu. Güzel oldu hem.
Okullara gitmiyorum ya artık.
Evet.
Okullara gitmediğim için birazcık taşıma işlemi yapıyorum.
Yo, aslında gayet iyi yapıyorsun. Şimdi öyle tam anlamıyla birebir üstünden geçmen zor birazcık tabii ki.
Küçük bir okey işareti gibi oldu. Değil mi?
Hı hı. Ama bence gayet iyisin şu anda yine.
Ben bunu okey içine koyayım mı?
Hayır Ilgar'cığım, ne yapmanı istiyorsa onu yapıyorsun. Bak, 3'tür 4'tür aynı şeyi söylüyorum. Yapmanı istediği dışında hiçbir şey yapmıyorsun. Sana ne diyorsa onu yapıyorsun. Ödev demek bu demek. Güzel.
Ay. <laughs> Biliyor musunuz arkadaşlar, ben bugün resim yaptım.
Evet. Evet.
Gördüğünüz gibi.
Güzel.
Bundaydı.
Sonra bir ara makas çalışması da yapalım, çekelim arkadaşlara, olur mu? Hani yapıyoruz ya, zikzak, spiral, düz çizgi, değil mi?
İşte bir tane hatıralı yaptım.
Onları da yapalım, çekelim arkadaşlara.
Wow, şimdi
Bu da son sayfamız olsun, tamam mı? Bunda da diyor ki içinde 6 tane yumurta olan kutuları, yıldızlarını boyayalım. 6 tane yumurta.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu da aynı zaten.
Evet, aynısı.
Bu da 6.
Tamam. Yani o ikisini mi boyuyorsun?
Evet.
Aferin.
Hop hemen böyle boyayalım bakalım. Hemen boyayalım. Hop.
Çok güzel. Sen artık mesela bir şeyleri böyle sayman gerektiği zaman
Hop.
görerek onları tanıyabiliyorsun, değil mi? Mesela 4 tane bir şey varsa onları böyle 1, 2, 3, 4 diye çok nadir sayıyorsun, değil mi?
Hop.
Mesela 6 taneyi saydın orada, onun orada aynısı olduğunu anladın, değil mi?
Yaptım.
İşte bu kadar. Bugünlük çalışmamız böyle. Yarın da bundan sonrakileri yapacağız. Çok güzel bir kitap.
10. 10.
Bununla ilgili biz, evet, daha var.
Al.
Ona var da. Gösterelim arkadaşlara.
Anne bak. Anne bak.
Evet, işte o başka kitapları da var. Bunlar var ya, biz de çizgiler, kavramları yapıyorduk zaten.
Anne. Bu var başka anne.
Labirent var, kavramlar var, şekiller, renkler var bizde. Ha, şekiller, renklerin şu olanı var. Dikkat ve görsel algılama var bu.
Anne bu.
Şu yok, şu labirent var bizde. Evet, böyle güzel egzersizler de var içinde, ilerleyen şeylerde, yerlerde.
Bakayım, bakacağım, bakacağım, bakacağım.
Şöyle bak. Bak, sayıları eşit olanları diyor, eşleştir diyor mesela. Ya da 9 rakamlarını sarı sepete, 10 rakamlarını da mavi sepete toplayalım diyor mesela. Ya oradan.
10 rakamlarını mavi sepete.
Hı hı.
Yapayım mı şimdi?
Yapma şimdi işte.
Ama canım istiyor yapmak.
<laughs> Sırayla sırayla, evet. Böylece tanıdığını da görüyoruz, değil mi? Arkadaşlar bizi izledikleri için teşekkür edelim.
Evet.
Ve hoşça kalın diyelim.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Gel, çıktın şeyden, kadrajdan, böyle gel.
Peki.
Tamam mı? Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Bizi izlemeyi, abone olmayı ve beğenmeyi unutmasınlar.
Unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.